Ama saat ona geliyor. O ben kızarıyor. Yok yok. Çok acil zaten kızarıyor. Ben saat için
Tek kalıyorsun.
Hı, tek kalıyor.
Aylık, aylık altı yüz lira alıyorsun.
Sadece altı yüz alıyorum, o da bazen yetiyor, bazen kılı kılına, bazen yetmiyor. Bazen boş ediyor, işte öyle zor mor geçim ediyor. İşte dediğim gibi buzdolabı benim değil, emanet. E, televizyon da emanet öyle sayılır, bozuk.
Televizyon bozuk.
Ha, televizyon bozuk. Zaten bulaşık makinem yok.
Evet. Renk gitmiş.
Yani renk gitti. İdare ediyorum işte.
Sana sana bulaşık makinesi şart. Çünkü senin mağduriyetinden dolayı bulaşık makinesi şart.
İşte yapamıyorum. Hı? Ya bulaşık makinesi işte dediğim gibi buzdolabım yok. Bana ait.
Buzdolabı buzdolabı bozuk.
Televizyon zaten bozuk.
Emanet buzdolabı verilmiş arkadaşlar.
Hı?
O da e, bozuk, çalışmıyor. Bir oda burası. Böyle gördüğünüz gibi emaneten vermişler. Yarısı soğutuyor, yarısı soğutmuyor. Yemekler bozuluyor. Tek bir oda. Ee, bu kardeşimiz böyle burada. Bir de
Bir de motor vardı işte, o motor da bozuldu.
engelli.
O gün yolda durdu aynı gün.
Şey mi? Şarjlı tekerlekli he.
Şey, e, aküydü. İşte akülü sandalyem vardı, kırıldı. Bir yere gidemiyorum, edemiyorum.
Akülü sandalyesi de kırılmış. Yani tek başına burada bu şekilde
Mücadele ediyorum işte elimden gelene kadar.
mücadele ediyor. Acilen bu kardeşimize e, vermek isteyen olursa, bir bulaşık makinesi olursa, çünkü bu hareket edemediği için bulaşıkta bayağı bir zorlanma oluyor. Bir de buzdolabı bozulmuş. Acil buzdolabı lazım. Ee, erzak da lazım.
Hı hı.
Yani altı yüz lira alıyorsun değil mi?
Yetmiyor, hı? altı yüz alıyorum.
Ayda altı yüz lira arkadaşlar. Yani ayda altı yüz lira e, gerçekten düşük bir para ama hiç yoktan da işte devletimiz var.
Ya yine Allah bundan geri koymasın, idare ediyorum. Ne yapayım?
Ya işte yani neyse altı yüz lira en azından ufak tefek e, yiyecek ekmek çıkıyor. Elektrik ödeniyor.
Anca. Hı?
İşte böyle arkadaşlar, yattığı yer burası, mutfağı da burası.
Bir odada.
Bir odada yani yatak odası da burası.
Her şey burada işimi görüyorum.
Mutfak da burası. Zaten kendisi de gördüğünüz gibi e, tek başına kalıyor. Daha önce de bize söylemişlerdi. Şimdi bir makinası, çamaşır makinası var. Onu vermişler.
Hı?
Bir de emanet buzdolabı vermişler ama buzdolabı bozuk.
Bozuk.
Tele, televizyonda e, böyle göründüğüne bakmayın.
Televizyon bozuk.
Biliyorum, bilmiyorum nasıl yeşil görünüyor yani televizyon
Yeşil karşı işte çok bozuk.
kırık gibi görünüyor.
Hı?
E televizyon da olmasa bir vakit geçmiyor.
Akıllı. Ya televizyon senin için çok önemli bir şey. Çünkü senin başka burada yanında kimse de yok.
Kimseye vakit geçiremiyorum yani. Bir televizyon var. Başka da yapacak bir şeyim yok.
Aynen, aynen, aynen. Televizyon işte telefon bile e, normal telefonu var.
Hı? Normal öyle küçük işte telefon.
Ki hani sosyal medya olayı bile yok.
Hı?
Ki kafasını ondan dağıtsın, oyalasın. Böyle gördüğünüz gibi ben buraya acilen arkadaşlar acilen erzak istiyorum. Kahvaltılık, erzak, e, un falan olsa un, çuvalla un olsa kendin ekmeğini yapabilirsin değil mi?
Olur. Olur olur. Yavaş yavaş şey yaparım.
Ya yavaş yavaş bir kenarda yaparsın.
Hı hı.
Un olabilir arkadaşlar, erzak olur, kahvaltılık olur. Çok rica ediyorum yani bu, bu durumu ben gösteriyorum buradan, hiç gelip görmenize gerek yok. Buradan gördüğünüz gibi bu böyle bir şey yani, şöyle bir şey. Hani bir odada kalmak, böyle emanet eşyalarla yaşamak ayrı bir şey. Bir de böyle mağdur olunca, kimse de olmayınca
E kimse yardım etmiyor zaten.
işte iş daha da zor oluyor. İnşallah arkadaşlar duyarlı oluruz da bu kardeşimize bir şeyler yaparız. Dileyenle beraber gele, buraya gelebilirim. Bayanlar olur, aile olursa gelebilirim de. Tanıştırabilirim de. Sürekli hani destek olurum diyen olursa. Onun haricinde demek istediğim her şeyi söyledim zaten. Ee, inşallah hep beraber bu kardeşimizin elinden tutalım. Biz bundan sonra yanına gelip gideceğiz. Elimizde, elimizde erzağımız olmadığı için bu akşam erzak getiremedik de zaten. Çünkü birkaç gündür erzak isteyen aileler vardı. Erzak çıkmadı. Ee, o çıkmayınca işte biz de kısmet diyoruz yani. Böyle arkadaşlar. Söyleme.
E, klima takıldı öyle emanet, o da hiç çalışmıyor zaten, bozuk.
Onunla ikinci el mi taktılar?
Öyle ikinci el.
Ya işte kim ne verirse değil mi?
E o da işte iş görmüyor ki, orada duruyor.
Ya iş görse zaten vermezler de. Bu zaten eski bir şey bu ya.
Ha eski eski.
Hmm.
Ne soğutuyor anlayacağınız ne ısıtıyor.
Ne ısıtıyor? Yakacak ne kullanıyor?
Vallahi işte o bu zorla ona para toplamışlar, haberim yoktu.
He.
Bir ton aldım, o da yetmiyor zaten. Bura buz gibi.
Bura buz gibi. Güneş ters tarafta.
Hiç güneş görmüyor.
Görmez. Güneş ters taraf.
Geçen sene bir tona yakın hemen hemen aldım. Yetmedi. E ondan onu kağıt ya. Tahta parçası bul. Rezillik de yani anlayacağım.
Hmm.
O odun bile yani anlayacağınız yetmiyor. Bir türlü parayı da işte altı yüz milyon da biriktiremedim.
Aslında
Yarım ton da halim. Anlayacağınız yetmiyor. altı yüz milyon da hiçbir şey yetmiyor.
yetmez yetmez. altı yüz altı yüz
E söylemem sahip doktora gidiyorum. Rahatsızlandım iki haftadan beri. Baş dönmesi var. E, doktora gittim sağ ol.
geçmiş olsun.
Daha yeni yeni bugün biraz iyi, bazen dönüyor.
Bir türlü düzelmedi. Ve bir de motor da bozuldu. Yolda kaldı o gün.
Şarjlı bisiklet.
Hı?
He, tekerlekli.
Bir yeri kırılmış. Fren yeri mi ne kırılmış. Aniden yolun ortasında durdu.
Gitmiyor ha.
Gitmiyor işte, tamir edecek para da yok. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Elim ayağım durdu yani anlayacağım.
Tamir ettirmek isteyen var mı arkadaşlar? Tamirci var mı ya da? Bunun o mu şarjlı tekerlekli sandalyesi var. O bunun eli ayağı, bu sağa sola onunla gidip çıkıp geliyordu. Şimdi o bozulunca bu tekerlekli sandalyeye kalmış. Bunda da bize bile kapıyı zor açtı yani. Bayağı bir zorlanıyor. İşte böyle arkadaşlar durum. Cümleten iyi akşamlar.